Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel kişilerle birlikte, tabii çocuklar, çok güzel bir video çekiyoruz. O zaman şimdi kimi çağırıyorum? Hop, bunu çağırıyorum. Gel bakalım. Zeynep Duru. <laughs> Arkada birisi daha var. Evet, Zeynep Duru ile hiç video çekmedik. Nasılsın?
İyiyim.
Tamamdır. Şimdi sıradaki kişimizi alıyorum. Ayşe Sare. <laughs> İyi misin sen?
İyiyim.
Ayşe Sare ile de hiç video çekmedik. Gelin bakayım. Evet şimdi. <laughs> Gel, iyi misin? Bir dakika, yastık düştü. Hadi gelin bakalım. <laughs> Sanırım bu video böyle bir şey olmayacak oldu. Efendim. Birisi mi çağırdı?
Yok ay ambulans.
Yok, çağırmadı. Biri çağırmadı.
Ambulans.
Yok yok, biri çağırdı diyelim. Evet, bu kızlarla beraber. Bu kızlarla beraber çok güzel bir video çekeceğiz arkadaşlar. Nerede bizim şey oyunumuz? Şurada.
İlk önce onlar.
İlk önce kurbağa oyunumuz, çocuklarla çekeceğiz bunu. Babamla çekmiştim.
Bak bu da burada.
Bunu da babamla çekmiştim. Evet, ilk önce hangisinden başlayalım? Bir dakika.
Bundan. Bu.
O mu? Tamam. Hadi herkes kurbağa çekti. O zaman biz ne yapıyoruz? Kurbağa oyununu ne yapıp geliyoruz?
Kurbağa.
Yapıp geliyoruz değil mi? O zaman ne yapıyoruz? Kurbağa oyununu yapıp geliyoruz. Hadi kapatalım şöyle. Gel. Kapatalım hadi gelin. Evet açtık. Evet, yerdeyiz. Pardon, düzenlemedik arkadaşlar.
Yerdeyiz şu an.
Ne oldu? <laughs> Bir anda döndüm. Hep birlikte düzenleyelim.
Neyse.
Zaten kısa düzenleniyor. Şimdi arkadaşlar şöyle gösteriyorum.
Ben yapayım.
Babamla daha detaylı anlatmıştım. Tamam.
Kutusu da burada. At
Takın bakayım ikiniz. Tutun. Tut. Takın bakayım ikiniz şimdi. Dikkat durun. Heh. Şimdi onu verin bana. Ben takayım onu da.
Onu tak.
Evet. Hazır mıyız? Zar nerede?
Ben atıyorum.
Evet, senden baş.
Oyunun, oy, oyunun, oyunun acı, amacı ne?
Biraz geriye gel Zeynep Duru. Oyunun amacı mı? Şimdi bu kurbağaları düşürme.
Evet. İki. İki çıktı.
İki mi? Tamam. Ee, şeye iki çıkmış Ayşe'ye. Şimdi ben, e, sen at bakalım. At bakalım. Ne çıkmış?
Üç.
Üç çıktı. Göstereyim. Tam da gösteremiyorum.
Kurbağalarımıza bak.
Evet, ben atıyorum. Çekilin bakayım. Çekil Ayşe, çekil. <laughs> Çekil Zeynep Duru, çekil. Evet, ben atıyorum.
Yanlış yere.
Ay. Of, bana aa pardon. iki beş topla beş. Ay pardon. iki üç topla beş. Bana beş çıktı. iki üç. iki ile üçü topladığınızda tabii ki de üç üç altı. Ondan bir düşün beş. Yani üç dört beş. Ben de beş olduğum için toplamımız oldu. Ben eşittir. Topla topla. <laughs> Tam şey gibi oldu. Kaç koydunuz? Evet, üç. iki tane koy.
İki.
Koy bakalım Ayşe.
Ayaklarım dondu şu an. Bir de burnum.
Hiç fark edemedim. Bana beş koymuş. Ay beş gelmiş. Hadi verin bakalım bana beş tane birer tane. Ver Zeynep Duru bir. Hadi ver bir tane.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Hadi bir tane bir tane birer birer verin. Birer birer. Ver bakalım bir tane. Bir, iki, üç, dört. Bekle bekle bekle. Bir dakika. Eşitlenmedi eşitlenmedi. Oo, hadi bakalım sonra onları bırak. Bir tanesini de ikiniz tutup verin bana. Hadi bakalım. Ortaya koy. Hayır hayır bekle. Yapamıyorsunuz. Onu bırak. Şunu ikiniz tutup bana vereceksiniz şunu, tamam mı?
Tamam.
İkiniz tutun elinizle şunu. İkiniz tut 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 verin bakalım. Eşitlik sağlıyoruz. Evet. Böyle yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Eğer tek sayıysa tabii siz onları daha biliyorsunuz. Evet tamam tamam bırak. Verdiniz daha yok. Şimdi ben de beş tane nereye koyayım?
Beş tane şuraya koy bence.
Buraya koyayım.
Bu, bu, bu.
Oraya mı koyayım? Eşitlemek ama çok kötü olacak.
Ay.
Hadi koydum vallahi. Dur bekle. Eşitlemeye çalışıyoruz burada.
<laughs> Ay şuraya, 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 şuraya.
<laughs> Allah vallahi. Dur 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 dur. Bırakın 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 bırak. Ayşe bırak. Ha, bir tane daha varmış. Hadi bunu buraya koyayım. Evet Ayşe at bakalım. Bu sefer ben Zeynep Duru'dan başlasın.
Ay korkuyorum.
Hadi bakalım. Hadi ben oynamayayım biraz sizi izleyeyim. He. Bir tur oynadım ya.
Altı.
Altı mı? Kaç kaç altı yapar?
Tamam.
Daha demin dedim. Beşin sonrası ne?
Tamam.
Beş. Altı.
Altı.
Yani üç ile ikiyi toplarsak altı ya. Ay pardon beş ya.
Evet.
Peki şimdi üç üç mü altı eder, iki iki mi altı?
Aa, o zaman bir kaçmamız lazım.
Mesela arkadaşlar ellerinizi iki yapın şöyle iki tane iki.
Aha.
Yap iki eline. Topla bakayım say Ayşe. bir, dört.
Bir, iki, üç, dört. Dört.
dört sizce altı mı? Peki üç.
Hayır.
üç üç yapın bakalım ellerinizi. üç yap. üç. üç. Bunda bir tane daha çıkar şuradan üç. Yaptın mı üç? Heh. Say bakayım Zeynep Duru. bir.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Yaptı mı üç üç altı topladığında?
Hı hı.
Demek ki üç ile üçü topladığında altı yapıyormuş. Tamam koy bakalım altı tane.
Ay.
Bir, tam bir şey olmaz. Dur. Koy bakalım. Bir.
Üç. Üç çıktı.
Aa üç çıktı her şey.
Bir, iki, üç.
İki. Üç. Hadi üç. Bekle. Dört. Beş, altı.
Ben de.
İki tane daha koyacağım. İki tane daha koy. Koydun mu?
Neden? Hı hı.
İki tane daha koy bakalım. Evet. Tamam. Bence şuralara bir yere koy. Ay bir şey olmaz. Ben düzeltirim onu.
<laughs>
Koy bir yere. Evet. Ayşe'cim koyabilirsin. Ben oynamıyorum.
Dengesi sağlam gerçekten.
Ayşe ne yapıyorsun? Arada e, bu bir tane daha koyacağız. Sonra ikinci oyunumuza. Çünkü şarjım bitmek üzere. Bitti mi? Şuraya koy. Aa bak Ayşe eşitlik aldı. Şöyle birazcık şey yapayım. Ayşe, Ayşe, Yapma, düşecek. Hep eşitliği sağlamıyoruz. Ha, pardon. Hep böyle istediğimiz yere koymayalım ki düşmesin arkadaşlar.
Allah düşecek. <laughs>
Evet. Şimdi bu oyunumuzu ne yapalım?
Uy korkuyorum.
Pasta gibi dizelim mi arkadaşlar?
Evet.
Hadi bakalım dizelim. Şimdi bozdum. Boz boz boz. Hadi bakalım.
Hiç zarar atmayacağız.
Evet, zar atmayacağız. Hadi bakalım pasta gibi diziyoruz.
Ya dizin işte ya.
Pasta süsleri gibi. Bunu bakın ortaya son hep birlikte. Ortaya şu an koymuyoruz. Hep birlikte koyacağız ortaya. Diğerlere koyabilirsiniz. <laughs> Ayşe buraya koyabilirsin.
Kenar süs. Süs kenar.
Bu arada artıyor arkadaşlar birazcık.
Evet artar.
Siz biraz yapın bakayım. Ben de arkadaşlara göstereyim. Yapın. Ortaya sakın koymayın. En son koyacaksınız.
Ay.
Evet, durun bakalım. Ne yapıyorlar? Gelin bir bakalım arkadaşlar. Siz yapın. Evet, böyle diziyorlar şu anda. Ben sizi böyle çekeyim mi?
Çek. Biz de çek bazen.
Ayşe, ne haber?
<laughs>
Zeynep. <laughs> Hadi bak. Bu arada Zeynep'in dişi çıkmış. Göster. İki tane mi çıktı? Senin dişin çıktı mı?
Benim üç tane çıktı.
Peki hiç önceden çıktı mı Ayşe seninki? Çıkmadı mı?
Hiç.
Bazılarınki öyle büyük keş oluyor ama çıkmıyor.
Mesela bu dişim çok sert çıkmıyor.
Ha. Hadi bakalım hızlı hızlı ben de yardım edeyim.
Hızlı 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 hızlı.
Burada da kalmış biraz. Hadi bakalım on dokuz bekle ben sayıyorum.
Dokuz.
Hadi koy sekiz. Yardım edeyim. yedi
Altı.
altı
Beş.
beş sen saymayı bırak. dört.
Dört.
Hadi üç.
Üç.
Arkadaşlar durun. Şimdi en güzel yere geldik. Tutun bakayım bekle. Tut bakayım. Tut tut tut. Sen de tut Ayşe. Hadi bakalım. Buradan tut Zeynep Duru. Elimizin üstüne böyle tutabiliriz. Hadi bakalım hep birlikte koyun.
Ben tutamadım.
<laughs> Tam tutun hadi. Tutun siz. Sen de tut. Koyun bakalım buraya. Evet koydular arkadaşlar.
Hmm.
Şimdi bana ne yapın biliyor musunuz? Bana bir doğum günü yapar mısınız?
Yaparız.
Şimdi bekle. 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 Siz şimdi ne yapın biliyor musunuz?
Ne yapalım?
İsterseniz hiç uzatmadan şöyle bir şey yapalım. Ee, bekle böyle bir dursa. Durmuyor. Bekleyin şöyle yapacağım. Ayşe ne yapıyorsun? Bir dakika. Az bir dakika ya.
<laughs> Düşeceğiz.
Oldu değil mi?
Oldu oldu.
Oldu bence de. Daha da olmaz zaten. Şimdi siz bana ne yapın biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Bir doğum günü yapın. Hatta arkadaşlar şu oyunu bir tur oynayalım. Tamam mı?
Tamam.
Bu oyunu bir tur oynayalım. Onu kaldırmayın, öyle dursun. Direkt bekle. Çek şunu şöyle. Tamam hadi gelin bakalım. Siz görebiliyorsunuz.
Çok kötü bir oyun.
Hadi bakalım. Başla Zeynep Duru.
Bak bir kere.
Çek bir tane. Pat diye. Sen de çek. Hadi çektim.
İnşallah bana çıkar. Şimdi biraz siz oynayın bakalım. Aa, neyse bir tur oynamış olduk. Şimdi bunları bırakayım. Siz bu patateslerle falan bana bir pasta yapın. Bunları bozuyorum. Tamam, bunlarla da yapın. Hadi bakalım. Ben şimdi yokum.
Hadi gel. Ben kenar süslerini.
Şunu mum mum yapabilirsiniz. Hadi ben ben tamam ben şimdi kamerayı, ay özür dilerim, yanlış kapattım.
Evet, mum mum yaparız böyle. İyi ki doğdun.
Kamerayı normal olarak size bırakıyorum. Tamam mı? Siz istediğiniz gibi kırır ya kırık kırıp yapın.
Ben kenar süsleri yapacağım.
Tamam mı? Arkadaşlara da gösterin ne yaptığınızı. Şöyle. Tamam mı? Hadi bakalım. Ben şimdi ben şimdi, ay Allah bismillah.
Kurbağalar size bakıyor.
Ay! Ne oluyor ya? Neyse ben şimdi bakmıyorum ve duymuyorum.
<laughs> E, ne yapıyor? Dans mı ediyor? <laughs> Ay, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Şu an ne dediğinizi hiç fark etmiyorum bile. Kendimi duyuyorum sadece.
Bir bakar mısın?
Ne? Ne?
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle, duyuyorum.
Bir bana bakar mısın?
Bakayım mı? Pastayı göreceğim ama. Hah, bakıyorum Ayşe sana.
Tamam.
Tamam hadi. Ha söyle.
Senin seninle şey yapalım mı diyorum.
Ne?
Hem Zeynep'e yardım edelim hem de patates oyunu oynayalım.
Tamam, patates oyunu son bir tur daha oynarız şarj bitmezse.
Çünkü, çünkü çok güzel oyun.
Tamam hadi hızlı yapın o zaman pastayı.
Hızlı ol.
Ben biraz çıkıyorum dışarı.
Hızlı hızlı hızlı. La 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 la.
Arkadaşlar ben bakmıyorum, sandalyede oturuyorum sadece. Tamam mı?
Arkana dönme tabletin.
Hadi.
Tablet. Tablet diyorum ya.
Hadi. Hadi bakalım yapın çabuk.
Bence sen Google'a Google şarkısını söyle. Ondan sonra da biz böyle böyle arkamızı böyle
Siz şimdi ne yapın biliyor musunuz? Konuşmayı bırakın ve yapın, yoksa bakacağım çabuk.
tamam. Hızlı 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 hızlı. Yaptık. Şaka yaptım.
Hadi on. Ya da yirmiden geriye sayıyorum. yirmi, on dokuz, on sekiz, söyleyin siz.
Otuz. İki.
on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi,
Altı.
altı, beş, dört, Üç, iki, bir, sıfır. Ve bakıyorum. Hazır mısın?
Bakma. Daha olmadı.
Tam ne kadar kaldı?
Bir saniye.
Bir tane mi kaldı?
Yok hayır.
Bir tane.
Değil. Daha çok var.
Ne? Tam abartmayın o kadar da.
on beş saniye.
Tam on. Ha, pardon on beş. Hadi yirmi. yirmi. on dokuz. on sekiz. on yedi. on altı. on beş. on dört. on üç.
Sen uyu uyu. Yapmıyor.
Pardon. Bakın şimdi. Ee, ama bu olmaz.
Hmm, Bunlar yedi. Uyanma. Daha çok var.
Ben uyandığımda oyun bitiyor ve ellerinizi kaldırıyorsunuz, tamam mı? Hadi.
Tamam.
Bakayım mı bir kere?
Bak.
Bakma.
Zaten bitti.
Bitti mi?
Evet. Evet.
Tamam hadi on beş saniye sayı, on saniye. Acaba ne yaptılar? O şeyin çubuğunu mum olarak, mum olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz onun takma yeri var ya, onu bir ayrı yapın, pastayı bir ayrı yapın. Çok güzel olmuş.
<laughs>
Ah ayağım. Bu ne? Hiç patates kullanmamışsınız. Şöyle aralara koysaydınız. Ya da bunları patates olarak. Siz bunları patates mi yaptınız?
Evet.
Hmm, yiyeyim bakayım nasıl olmuş. <clears throat>
Hem de çilekli soslu.
Oo, ay pardon yanlış yapmışım.
İçin.
Yiyeyim bakalım. Aa, Ayşe aç bak.
Ben şunu alayım.
Aç bakayım ağzını. Aa, hadi çiğne. Ayşe yiyor oyuncak patatesi. Ay,
<laughs>
aç. Ayşe.
Burada burnuna sokuyor.
Aa, yedi. Hadi kusalım. Ay özür dilerim. Aa, çıktı. Tabii ki de bu bir şaka.
Aha bak şöyle yapıyor.
Şöyle mesela bu tarafta kamera var şöyle. Böyle atıyorlar. Oyunu biliyorsunuz.
Çok küçük.
Ay, evet şimdi hadi bakalım üfleye, üfleyeyim pastamı, durun şimdi. Bir, hadi hep birlikte. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
<laughs> Evet. Bu videomuz burada bitti. Sizi çok seviyoruz. Ne yapıyoruz? Kendimize kendinize iyi bakıyoruz. N- Ne yapmayı unutuyoruz? Kanala kanala ne yapıyoruz?
Abone oluyoruz. Ziline basıyoruz.
<laughs> Hayır. Like
Like atmayı unutmuyoruz.
Like, bakın şimdi benim dediğimi yapın, tamam mı? Kanala abone olmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Yorum yazmayı unutmayın.
Yorum yazmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Kendine iyi bakın.
Hep birlikte. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.